Biz bu gemilerde herhangi bir acil durumda müdahale için her an hazır durumda beklemek zorundayız. Bu durumlar yangın olabilir, bir geminin karaya sürüklenmesi olabilir, tamamen kumandasını kaybetmiş, makine gücü olmayan, kendi kuvvetiyle ilerleyemeyen bir gemiye yardım olabilir. Bu durumlarda acil olarak yetişebilmek üzere her an hazır bekliyoruz. Normal bir gemide rutin gün içinde işleyen işlerin dışında biz burada stres faktörü altında aslında insanların normalin dışında başına gelebilecek anlara müdahale etmek üzere buradayız. Boğaz güvenliğini sağlamakla yükümlü olduğumuz gibi aynı zamanda gemilerin emniyetini, çevre emniyetini ve insanların sağlığını da korumakla yükümlüyüz. Biz özellikle Karadeniz'e açılan bir kıyıda konumlandığımız için Karadeniz gemilerine müdahale için bekliyoruz daha çok. Ve biliyorsunuz Karadeniz'in havası her zaman daha hırçındır, çok zorludur. Yani biz aslında herkesin limana kaçmak istediği zaman da birilerini kurtarmak için kendimizi dışarı atıyoruz. Ben buraya böyle bir ilk olarak girebildiğim ve benden sonrakilere de yol açabildiğim için çok mutluyum gerçekten. Umarım başkalarına da yeni bir bakış açısı olur. Maalesef istihdam eden şirket sayısı az. Her şirket bayan çalıştırmayı kabul etmiyor. Ama Kıyı Emniyeti bir devlet kurumu olarak buna öncü olduğu için tüm firmalar adına da güzel bir gelişme. Bu kurumda başvurmak için çok iyi bir seçenek. Çalışma ortamı ve şartları güzel, yaşam mahalli bayanlar için uygun. Her şekilde buraya da başvurulabilir. Başlangıçta çok büyük zorlukları var çünkü alışılagelmişin dışında bir çalışma ortamı. Bir kere tamamen aileden, sevdiğimizden, sosyal hayatımızdan, her şeyden uzak bir iş yapıyoruz. Aslında işe başladığımda benden çok ailem için zordu en başta. Çünkü bizler bir şekilde okul sürecinde ne iş yapacağımıza adapte olup nerede yaşayacağımızı, nasıl, ne koşullara girdiğimizi biliyor oluyoruz. Ama bir aile için kız çocuğunu özellikle denizin ortasına aylarca gönderip haber alamamak, çoğu zaman telefonumuz çekmiyor. Çok kolay şeyler değil. Operasyon sonu eve döneceğim zaman annem babam hepimiz güvenlik kapısında, gümrük sahasında girişte vedalaşmaya çalışırken annem de babam da ikisi de ağlıyordu. Güvenlikçi bana dönüp şey dedi, kızım kendine acımıyorsan şu insanlara acı, bırak şu mesleği diye. <laughs> Aslında aileler için gerçekten daha zor.
Seçim günü şeye gittiğimizde, evraklarımı teslim etmeye gittiğimde hiç İstanbul tercihim olmamasına rağmen bir tane bölümü değiştirip burayı yazmıştım. İstanbul Üniversitesi Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği ve sonuçlar açıklandıktan sonra dınananam, <laughs> tek İstanbul tercihim. Ben bilinçli seçmedim belki ama şu an çok severek yapıyorum. Sahil güvenliğin gemilerinden biri sürükleniyordu. Hava yüzünden lumbuzları bile patlamış bir haldeydi. Biz buradan apar topar oraya yetişmeye çalıştık, kalkıp onlara yardım etmek için. Tabii o an çok başka bir psikoloji. Yani size yardıma ihtiyacı olan insanlar olduğunu biliyorsunuz. Sürekli acil yardım istiyorlar. Telsizden yönlendiriliyorsunuz olay yerine acilen intikal etmeniz için. Ama aslında hava bir yandan çok kötü. Bizim için de zor bir şekilde oraya ilerlemek. Böyle bir kurtarma anım olmuştu girdiğim ilk ay daha hemen.